Kanka zamanlama nasıl ama?
Süper.
Değil mi?
Süper.
Ne yapalım?
Sen bileceksin.
Gidelim şeye doğru.
YouTuber mısın diyor.
<laughs> Bizi YouTuber yaptılar. Kanka çekişkeden vazgeçtim ya.
Tamam, ne yapalım?
Oturalım kendi kafamıza göre bir yerde. İster bu tarafta oturalım, ister o tarafta.
Cumhuriyet Mahallesi'nde yürüyüş yolu var.
Tamam.
Stadyumun arka tarafında taşlık bir alan. Muğla yoluna çıkıyor.
Ha.
Orası güzel.
Hadi gidelim.
Bir tane benim koyum var orada. Güzel mekan.
Tamam gidelim. <laughs> O sigarayı bırak artık be kardeşim. <laughs> Dur yavaş gideyim de belki bana yetişemez. Ki ben de yetişemedim zaten ışığa.
Geliyorum, kapıyı açıyor.
<laughs>
Allah Allah.
Çok saygılı vatandaşlar ya.
Okay, let's go.
Düz devam ediyorum. Tamam.
Kahveye gel, kahveye. <laughs> He.
Ben dedim Nazım'ız ya. Kahveye gideceğiz tamam mı? Benim de mesai bitti. Arıyorum bunları konferansta. Kadın götür. Hepsi bana zaten şey diyor. Davut abi diyor.
Davut abi. Muhabbeti de biliyorlar.
He. Kadın götü buza değdi diyor. Anlamadım abi. Kınalı yürekler yolunu uçacak. Anlamadım abi. Kimsenin konuşmadı.
<laughs> Kahveye gel, kahveye.
Kahveye gel kahveye gel.
Mahsun Şeh'e selamlar. <laughs> Tamam. Sendeyiz. Seni takip ediyorum.
Selam Mahsun dost.
Hayırdır abi? Arap Baharı mı?
Yok. Üçüncü nesil kahveymiş.
O nasıl bir şey?
Ya vay vay varmış.
Bir kere orada düştün ya, artık oradan geçmezsin. <laughs> Tam burada düşmüş. <laughs> Şuradan gelirken artık buradan geçmiyor. Bu yol küs. <laughs> O yola küstü artık benim kardeşim. <laughs>
Vay vay.
Ya internet.
Ha.
Bir de üstelik self servistir ha. Vatandaş kendi parasıyla ırgatlık etmeye bayılıyor.
Demokrasi. Halkın kendi kendine gelin gibi olması. İyi bir şey yani.
Biri alalım. Nereden alalım?
Emre Market'ten alır.
Tamam.
Ya da şeyden alır. Aynı o girdiğimiz alanda vardı.
Mahsun yoldaş. Ya geçenlerde sizin oralarda silahlı külahlı bir vukuat olmuş. Hayırdır inşallah. Seninle bir alakası?
Siyasi abi.
Değil mi?
Hedef bendim. Sana bir şey diyeyim mi abi?
De.
Anadolu yakasında kartlar yeniden dağıtılacak.
Tamam.
Senin kaskın da yok kanka. <laughs> Yine mesaj geldi, orada durdu bak. Allah. Beni bitirdi.
Aramızda.
Eyvallah Mahsun.
Eyvallah.
Mahsun yoldaş. Ya bu senin örgütün fraksiyonu neydi?
Fraksiyon
Ha.
şey abi. SSD işte. SSD. He.
SSD. O nedir açılımı?
Sike sike devrim.
Buradan mı alalım, ileriden mi?
Tam o yere girerken zaten teker var.
Tamam o zaman ileriden alalım. <laughs> Nasıl gülümsüyor. Aynadan bakıyorum ona. <laughs> Bakalım ne anlatacak.
Hatırladın mı?
Yo.
Oğlum ya. Böylelerini bıraktım ya.
Hiç hatırlamadım ya.
Sırtım yere geldi. Yani sırtım doğrulmuyor bu. Çok günahına girdim.
Günahına mı girdin?
Kamera çektim acaba?
Ama hala şey yapıyor.
Evet.
El sallıyor.
Lan yazmama bakar işte.
O zaman yazsana be kardeşim. Ha?
Belki yarın.
Belki yarın.
Evet, tam benlik.
Harbi mi diyorsun? Dur ben seni bugün ikna edeyim de.
Kimi?
Seni.
Kimi ikna edecek?
Seni ikna edeceğim. Yaz diye. Madem tam senlik yaz. Ben anamı babamı görünce öyle el sallamıyorum. Yani. <laughs> Hop atla yola. Aferin. Bursa. Bursa'nın ufak tefek taşları.
Bekle orada da geçelim be birader. Heh.
Ha?
Sana bir şey diyeyim mi abi? Coşkun abi bence ajan.
Bize de öyle geliyor.
Sabahtandır bakıyorum senin kafandaki tilkileri ben anlayabiliyorum. Bir bacaklarını kıracakmışsınız gibime geliyor. Öyle hissediyorum. Bilmiyorum ama yani.
Ha, zaten dar bir yol. Sağda solda arabalar. Devam mı? Ha? Aldım.
Merak etme. O da listede.
Listenin başında olmalı o.
Evet, olmadı listenin başına alırız onu da.
Evet abi. Kırın abi adamı. Bilsin yerini bilsin yani. Şunlara bak sanki bedava dağıtıyorlar. Ne kadar da mutlular. Ulan var ya.
Onların da günü bitecek be Mahsun yoldaş.
Beyaz yakacıların değil mi?
Ha, bitecek, bitecek. Bak, bak, bak. Kendisi aldı, kendisi getirdi, kendisi oturdu, kendisi karıştırıyor, kendisi içiyor.
Bir de bulaşığı yıka tam olsun ama.
Bu ne lan? Tehlikeli okul yolları gibi.
Lan biz niye sandalye almadık ya?
Bilmiyorum ki. Hepsi polis aynı. Fark ettim. Hadi ya.
PKK elebaşı Öcalan'ın salınması sence doğru mu?
Hı hı.
Terörü bitirebilir mi? Gazi Meclis'e çıkıp konuşma yapması doğru mu?
Ya değil. Değil de ama işte derin işler var. Bilemiyorsun yani. Yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani bize.
Kamyoncu dayı sağ olsun. Şu marketten mi alacağız?
Kanka düz sola.
Düz sola. Ben seni takip edeyim ya sen.
Buradan girelim.
Olur. Yanlış mı girdim? Ha, yanlış girmişim. Mekanları hep mi ben göstereceğim? Biraz da sen göster.
He.
<laughs> Ha evet.
Ali'ye benim mekan orası.
Şurası mı?
Muğla yoluna giriyorsun. Oraya giriyorsun.
Gidiyorsunuz mu oraya?
He?
Gidiyor musunuz oraya? Gidelim mi?
Gidiyoruz. Düzenli gidiyoruz yani.
Biz nereye gideceğiz şimdi?
He?
Biz nereye gideceğiz?
Şurada.
He?
Evet.
Güzel.
Ben seviyorum kanka.
Kanka güzel, benim de hoşuma gitti.
Ne diyor?
Ali
Şurada bak mısır, burası normalde mısır kanka. İzlettik mi sana acaba? Ali amına gitti. Ne güzel seçti. Mısır tarlası. He, mısır tarlası gitti. Götünde mısırla silmemiştir inşallah. Bilmiyorum. Formayı kesmeyeceğim.
Amına koyayım, her taraf burada da çöp ya.
He?
Sikeceğim. Neyse kapatıyorum, yeter. DSİ.
DSİ mi?
DSİ.
He,
Devlet Su İşleri.